Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kalple oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hemen bir kalp arkadaş. Evet, gördüğünüz gibi sadece bir kalp. Kalp niye yamuk? Evet arkadaşlar, geri geziyoruz şu an. Şöyle. İlk önce amacımız yemek toplamak. Neyse arkadaşlar, köy bulalım da orada köy bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Aa, demirci. Hemen demirciye bakalım arkadaş. Nerede? Aman yapamadım ya. Aa, giyiyorum ama şurada şey göze bir tane oluyor. Kıyafet şeyi. Zırh mesela. Burada. Demir Golem baba, sen ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, buradaki odunları toplayıp geliyorum. Neyse arkadaşlar, topladım. Hemen şöyle tarlaları da toplayalım. Şu ana kadar acıkmadık. Böyle bir köylüler nerede ya, hiç görmedim. Bakalım. Abi gerçekten köylü yok burada. Aa, köylü abi merhaba.
Abone ol la.
Tamam. Ama burada iki tane köylü. Hemen vuralım demir golemi. Pardon. Ehem, ehem, neyse. Akşam yapalım bir. Uyuyalım, spawn point'imizi alalım. Hemen. Böyle. Uyuduk. Kim kapımı kapattı ya? Neyse, bu demir golem abiyle işimiz var. Bekleyin 2 dakika.
Aha. 4 tane verdi. Güzel. Ben bu köyü sevdim. Hemen bu odunlara dönüştürelim. Bir tane çalışma masası. Bir tane çubuk. Hemen şöyle. Kendimize balta, bir de kazma yapalım. Yeter. Demire ihtiyacımız yok. Spawn point'imizi burada aldık da arkadaşlar, burada ne yapacağız? Aa, kedi. Minik bir kedi. Kaçma. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar zile basmayı unutmayın. Zile basınca videolar gelmez. Video atamam yani. Size bildirim gelmez video attığımı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Madene gidelim ya. Maden çok tehlikeli olacak ama. Evet arkadaşlar, madeni buldum. O ne? Kırık taşlardan. Spawner var. O sandıklar da var. Çok güzel. Hemen kıralım. Doğmasınlar zombiler. Sandıkların içinde demir, altın elma. Çok güzel. Altın kemik de lazım, kemik. Hop. Hadi etiketi. Şöyle diğerine bakalım. Eğer var, fazla bir şey yok. Güzel arkadaşlar burası. Aa, elmas. Elmas da buldum. Bir tane. İyi yine de. Bir tane olsa bile iyi.
Neyse ya, başka maden bulayım. Dur. Biliyorum ben. Şöyleydi. Bekleyin. 1, 2, 3. Arkadaşlar artık son çare olarak burayı kazacağım. Bakalım ne çıkacak. Oh! Oh! Mağara. Güzel elmas. Evet arkadaşlar, yine o yere geldim. Elmas buradaydı. Bu sefer dikkatli olacağım. Evet. Elmas alalım. İki tane çıksın. Lütfen. Bir tane ya. Acaba başka bir yer var mı? Oo. Olamaz. Burası şehirdi. Neydi? Warden çıkıyordu burada. Warden. Ben buraya yakınlaşmayayım bence. Uzaklaşayım abi. Benim diyecek bir şeyim yok abi. Kova yapmam benim lazım benim. Kova lav olması için. Hemen bir kova yapıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Hemen gidelim yatalım böyle. Köylü abimiz yatıyor ama uyandıracağız bunu. Evet böyle. Hemen böyle yatağımı koydum, yattım ben artık köylü abi. Sabah oldu şimdi. Ne yapacaktık? Ah, hatırladım. Kova yapacaktık, kova. Kova yaptık. Ulaş yapmak için. Hem de şey yapmak için. Elmas kazmamız var arkadaşlar.
Kazıyoruz. Sonra bunun altında gizli bir yer varmış arkadaşlar. Oraya bakacağım ben. Yes, kaç kaç kaç. Kaç. Yes. Evet arkadaşlar, 6 tane blaze çubuğu topladım. Hemen gözleri de toplayıp geliyorum. Bunları da topladım arkadaşlar, gözleri. Çok güzel. Şu anda dönüştürelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Fortress'a da bakalım. Hemen geliyorum. Evet, sonunda buldum arkadaşlar şeyi. Stronghold'u. Evet. Gidiyorum arkadaşlar şu anda. Şöyle. Şöyle gidelim bakalım ne olacak. Şöyle. Bakalım dört tarafa. Aha, buldum. Şu böcekler çok gıcık ya. Böcek gibi, adı neydi unuttum. Vuramıyorlar ki bana. Neyse, spawn point'imizi burada alalım. Şöyle hemen gece yapalım. Ha, bu küçük şey vuruyor. Ölmeyelim asla. Gel, gel. Öldü. Yatıyoruz arkadaşlar hemen. Ve oyun bitiyor. Yaşasın. Hemen şöyle gözleri koyalım. Hop, let's go. Evet arkadaşlar, geldik. Şuradan çıkalım. Geldik arkadaşlar. Kuleleri tek tek patlatmam lazım ya. Çok sürüyor. Hı. En azından burada doğayım.
Evet arkadaşlar, gidelim böyle. Endermenleri yok ettim. Ender ejderhasından uzak duralım ki şey olmasın, ölmeyelim. Gelsin bir deli. Deli bu deli. Öldüreceğim seni. Çok ses geliyor arkadaşlar. Canı çok gidiyor. Çok güzel. Hayır, olamaz. Can topluyor ya. Gelsin bakalım. Korkuyor. Korkuyor arkadaşlar ya bu. Korkuyor. Ha, geldi. Evet. Öyle arkadaşlar. Evet. Bam bam bam. Sonunda bütün kuleleri patlatabildim arkadaşlar. Bütün kuleleri çok güzel bir şekilde patlattım. Evet arkadaşlar, çok ses var şu ejderhadan. Ölsün şu ejderha artık. Elmayla niye vuruyorsun? Canı çok azaldı. Hemen gelsin, öldüreceğim. Evet arkadaşlar, canı çok azaldı. Ve let's go, bitti arkadaşlar, öldürdüm. Öldürdüm.